Herkese merhaba. Makinemiz Singer 1288. Ensar Bey'in satın aldığı makine. Onun için bir video çekiyoruz. Bu arada herkes de 1288'in nasıl kullanıldığını öğrenmiş olacak bu şekilde. Masura sarmayla başlayacağız. İpliğimizi alıyoruz. Şimdi ben çardaktan kullanıyorum yine her zamanki gibi. Siz buraya iplik makarasına ipliğinizi takabilirsiniz. Şurayı açarsınız. Şuraya makaranızı takarsınız. Burayı kapatırsınız. Buradan bu makara muhafazasıdır. Daha sonra ipinizi buradan alırsınız. Şuradan geçirirsiniz. Şu klipsten şöyle bastırarak geçiriyorsunuz şöyle. Şöyle tık diye geçer bu buradan. Ondan sonra şuradan geçirirsiniz. Aşağı doğru gider. Ama önce masura saracağımız için kapağı açıyoruz. Klipsten geçirdikten sonra şurada bakın masura tansiyonu var. Şöyle göstereyim. Tripodu kaldıralım. Şu. Bunun altı yaylıdır bu. Böyle yaylı bir mekanizma. Buradan böyle gelir. Şuradan şöyle çapraz döner bu buradan. Tamam mı? Çapraz bakın dönüyor. Buradan geliyor. Çapraz dönüyor. Masuraya doğru gidiyor ip şöyle. Şimdi şöyle yaptık. Evet. Biraz geri alalım şöyle net görülsün. Heh. Masuramızı çıkardık. Masuralığımıza taktık. Buradan da tam olarak ipimizi geçirdik şöyle çapraz şekilde. Bu masuraya giden ipin sıkı sarılmasını sağlıyor. Masuranın dönüşünü saat yönüdür şöyle. O yönde ipimizi biraz sarıyoruz ki masura ipi tutsun, boş dönmesin. Sardıktan sonra sonuna kadar saralım elimizdeki fazla ipi. Sardık. Sardıktan sonra makineyi şöyle çevireyim görün. Bakın şurası volan bunun adı. Bunun adı da volan aynası. Bunu böyle sıktığınız zaman güç iğneye gider. İğne hareket eder. Görüyor musunuz? İğne hareket ediyor bakın. Bunu gevşettiğiniz zaman güç iğneden çıkar. Sadece masuraya gelir. Masurayı çekersiniz buraya tık diye. Masura dönmeye başlar. Gördünüz mü? Masura dönüyor. Fişi buradan takılıyor. Zaten tek yönlü fiş, soket. Diğer tarafta prizde. Sonra makineyi çevirelim şöyle. Burada açma kapama düğmesi var arka tarafta motorun üstünde. Şöyle göstereyim. Şurada.
Şöyle motorun üstünde altta şöyle açma kapama düğmesi var. Gördüğünüz gibi. İki kademeli bir motor bu. Normalde bunun orijinal motoru tek kademeli ama Ensar Bey elinizde iki kademeli motor varsa onu takın dedi. Benim de şansına elimde vardı iki kademeli motor, onu taktım. Birinci kademede ışık gelir. Işık yanar. Ve makina daha yavaş bir motor devri verir. Şöyle ki en hızlısı budur bunun birinci kademede. İkinci kademeye aldığımız zaman motor biraz daha hızlanır. Son hızına ulaşır pedala bastığımız zaman. Bu da ikinci kademesi. Hani bunun amacı şudur. Aslında ikisinde de birinci kademede de ya da işte tek kademeli motorlarda da iki kademeli motorlarda da şey aynıdır. Son devir hızı aynıdır. Sadece hani daha kontrollü dikiş yapmak isteyen kişiler olursa diye iki kademeli motor yapmışlar. Siz pedala son süratte bassanız makine son sürat gitmez yani şeyde iki kademeli motorlarda. Şimdi bu ip beyaz. Benim daha önce sardığım alt ip üst ip pembe olsun, ikisi de aynı renk olsun diye sardığım pembe ipler vardı. Onlardan şey yapalım, takalım. Masurayı sardık. Masuranın dönüş yönü saat yönündeydi sararken. Şimdi masurayı tam ters yöne çeviriyoruz. Saatin ters yönünde ipin sarış yönü. Bu şekildeyken masurayı mekiğin içine atıyoruz. Mekik şu. Şu siyah şey mekik. Hareket eden şey. Şöyle kaldıralım. Şunu da çıkaralım. Görün. Bakın şu mekik. Tamam mı? Şuraya sıktıktan sonra şu dönen, etrafında dönen metal çağnoz. Tamam mı? Şu kumaş dişlisi. İğne, iğne bağı. Bu şekilde gidiyor. Bunun adı da baskı ayağı. Şu arkasındaki baskı ayak kolu. Baskı ayağını indirip kaldırdığımız kol. Bunun adı da sürgü plaka. İğne plakası. Şunun adı da sürgü plaka. Makinede önemli olan şey temizliktir. İşiniz bittikten sonra makinayla burayı açıyorsunuz. Buradaki pislikleri, havları temizliyorsunuz. Bunu geri yerine takarken de şöyle tek elimle takamayacağım. İki elimle takmak zorundayım. Yerine takarken de bunu eline aldınız. Şuradan kaldırdınız. Yerleştirdiniz. Bu yaylıdır buradaki mekanizma. Tık diye oturtursunuz bunu buraya. Şimdi ipi masurayı içine attık şöyle. Bakın burada iki tane çentik var. Bir çentikten sokuyoruz ipi. Diğer çentikten çıkarıyoruz. Görebildiniz mi? Bakın. İp şuradaki çentikten girdi. Buradan geri çıktı. Bu da alt masuranın tansiyonudur. Tamam mı? Mekik tansiyonudur buradaki de. Bunun dibinde şurada bir vida var. Tam dipte. Şöyle makasın ucuyla göstereyim. Tam şurada dipte bir vida var şurada.
Bu vidadan bunun sertliğini ayarlayabilirsiniz. İp üstte çok çekmeye başlıyorsa, bombe yapıyorsa orayı biraz sıkarsınız. Alt ip çok sıkı gelmeye başlıyorsa orayı biraz gevşetirsiniz. Makinalarda kullanacağınız standart ip 120 numara dikiş ipidir. Bunlar aile tipi dikiş makinesidir. Hangi makine olursa olsun fark etmez. Öyle 50 numara döşeme ipi falan kullanamazsınız. Haberiniz olsun. Şimdi üst ipi takacağız. Üst ipi buraya makaraya takıyorsunuz siz. Ben buradan masuraya attım buraya. Biraz önce gösterdiğim çentikten geçirdim. Daha sonra burada bu sefer masura tansiyonundan geçirmiyorum şuradan. Şuradan geçirmiyorum şuradan. Bunun hemen önünde bir tane çentik var. Oradan geçiriyorum şöyle. Aşağı doğru indiriyorum. Burada tansiyonda 3 tane pul var. Bu çift iğne dikebildiği için bu makine 2 iplik birden takabildiğiniz için 3 tane pul var. 2 tane tansiyon pulu var burada yani. Bu pulların herhangi birinin arasından şöyle dolaştırarak geçiriyorsunuz. Şöyle bu tarafa doğru. Baskı ayağını indirdiğiniz zaman tansiyon sıkar. Bakın hareket ediyor şu tansiyon kasnağına bakın. Ben buradan oynadıkça o hareket ediyor. Görüyor musunuz? Bu tansiyon sıkar. İp sert gelmeye başlar. Bakın artık sertleşti. İp zor geliyor. Eğer bunu ip sertleştiyse doğru takmışsınız demektir. İki ipi de şu muhafazanın arkasına atıyorsunuz. Şöyle oldu bakın. Gördünüz mü? Pulun arasından geçti. Yukarıdan şu çentikten geçti. Tam geçirememişiz buradan. Şöyle geçirelim. Şöyle. Heh. Tek elle biraz zor oluyor. Şuradan da geçirdik. Daha sonra horozdan, horozun sağından arkasından atıyoruz. Şöyle biraz daha kaldıralım. Heh. Arkasından atıyoruz. Şöyle önüne doğru çekiyoruz horozun. Buradan direkt geçiyor şöyle. Ben kamerayı çevirmişim. Tekrar atayım burayı. Şuradan şöyle tutuyoruz. Atıyoruz. Arkasından önüne doğru çekiyoruz. Yani şu delikten geçirmiş oluyoruz. Şu delikten sağdan sola doğru. Daha sonra şuradaki iğne bağından şuradan. Bunu ipi biraz daha çekmek isterseniz baskı ayağını kaldırırsınız. İp gelir. Daha sonra buradan çevirirsiniz, takarsınız. Bakın bu tip tansiyonlarda tansiyonun kaçta olduğu önemli değil. Mesela tansiyon şu an 2'de ama çok sıkı. Tamam mı? Yani bu kaçta olduğuna takılmayın. İpin sıkılığı sizin için önemli. Bunu çıkartırım şuradan şöyle. Şöyle takarım. 5 olur bakın şu an 5'te. Çıkartırım. Şöyle takarım 8 olur. 8'de. Yani bunun kaç olduğu önemli değil. Önemli olan bu ipin sıkılığı, tamam mı? Bu tür tansiyonlarda. Yeni makinelerden bahsetmiyorum. Fazla ipi aldık.
İpin ucunu kestik. Şuradaki iplik bağından da geçiriyoruz, iğne bağının üstündeki. Şimdi iğneye takacağız. İğne aile tipi dikiş makinesi iğnesi. Tüm makinelerde aynı şeyi yapıyoruz. Bir tarafı düz, bir tarafı yuvarlak. Bakın bunun bir tarafı düz. İğnenin gördünüz mü? Bura düz. Arkasını çeviriyorum. Burası yuvarlak. Düz taraf, kesik taraf, yani şurası. Arkaya bakacak şekilde. Karşıya şöyle olacak yani. Karşıya bakacak şekilde. Yuvarlak tarafta size bakacak şekilde iğneyi makineye yerleştiriyorsunuz. Sonuna kadar itiyorsunuz. Vidasını sıkıyorsunuz. İğne takması da bu kadar. 14 numara genel dikiş iğnesi, 9 numara, 11 numara jarse penye iğnesi, 16 ve 18 numarada kot iğnesidir. Eğer hani ara sıra kot, ara sıra penye, ara sıra ondan bundan karışık dikiyorsanız 14 numara sizin için ideal bir iğnedir. Singer makineler iğne seçer. O yüzden orijinal Singer iğnesi takmanızı öneririm. Şöyle söyleyeyim, orijinal Singer iğnesi ya da gücünüz yetiyorsa Şimes'i de alabilirsiniz. Biraz daha pahalıdır ama o da iyidir. Orijinal iğne alırsanız orijinal iğne vurduğu zaman, yanlış bir yere vurduğu zaman kırılır. Ama pazar iğnesi alırsanız markasız, orange'tır bilmem nedir falan filan, öyle markasız iğneler alırsanız o iğneler aşağıda bir yere vurduğu zaman yamulur. Yamulan iğne aşağıda her yeri dağıtır. Bu arada benim gözüm de görmediği için ipliği biraz zor geçiriyorum ama bu arada da sohbet etmiş oluyoruz iğneler hakkında. Aşağıyı dağıtır. Bu nedenle de orijinal iğne kullanmanızı öneririm. Ayrıca orijinal iğnelerin arkasındaki iplik çentikleri daha belirgindir. Pazar iğnelerinde belirgin değildir. Makinenizin dikiş atlamasına, dikiş dikmemesine sebep olur. Bu nedenle biraz daha para verin, orijinal iğne alın. Zaten şu anki fiyatı beşli paket 60 lira mı 70 lira mı ne? Fazla fazla size yetecektir. Her yerde de bulursunuz. Büyük marketlere bile geliyor. Makinacılarda, tuhafiyecilerde var. Bunu ipi bir şekilde tutarken sol elimizle, diğer elimizle şuradaki büyük tekeri çevirdik kendimize doğru. Bu teker ayrıca sadece kendimize doğru döndürülür. Geriye doğru sakın döndürmeyin. Sadece size doğru dönecek bu teker şöyle. Ondan sonra bir tur çevirdik. Alt ipi yukarı aldık. Şimdi iki ipimiz de üstte. Tamam mı? İki ipi de üstte aldıktan sonra şu alt ipi yukarı almayı tekrar göstereceğim. İçime sinmedi. Arada çünkü kaynadı muhabbet arasında. Şu alt ipi şuradan çıkaralım. Şimdi alt ip tekrar çıktı. Alt ip yine çentiğinden geçti. Hazır. Alt tarafta. Üst tarafa çıkmayı bekliyor. Şu ipimizi aldık. İp arkadan geçti. Şurayı biraz daha yakınlaştırayım hatta. Evet.
Şöyle. Bakın bir elimizle bunu tutuyoruz şöyle bu ipi. Diğer elimizle de şu baskı ayağını da indiriyoruz. Diğer elimizle de sağ taraftaki volan dediğimiz büyük tekeri kendimize doğru çeviriyoruz elimizle. İğne aşağı doğru iniyor. Şöyle biraz daha alamadık. Heh. Alt ipi yukarı doğru alıyor. Şunun etrafından dolanıp çekiyor. Alt ipimizi üstümüze aldık. İki ipi birden baskı ayağının altından alıp şu ortadan arkaya doğru attık. Şimdi dikişe hazırız. %90. Şimdi kumaşımızı ayarlayalım. Şuradan biraz parça keselim şöyle. Daha önce dikiş diktiğimiz bir kumaş olduğu için bu da hazırlamamıştık. Evet. Fazlasını da alalım kumaşın şöyle. Evet. Kumaşımızı ikiye katladık. Şu şekilde. Şunu tekrar uzaklaştıralım. Kumaşımızı şu şekilde ikiye katladık. Kumaşı makinenin altına verdik. Şimdi bunu uzaklaştırmam gerekiyor. Tüm makineyi görebilmeniz adına. Modları da göstereceğim çünkü. Hepsini hallettik. Şimdi makinenin tek tek düğmelerini sayalım. Şu tansiyon zaten görmüştük. İpin sertliğini ayarlıyor. Alta boncuklama yaparsa eğer ip, bunu biraz sıkıyoruz. Eğer kumaş büzmeye başlarsa bunu biraz açıyoruz. Bu üst ipin gerginliğini ayarlar. Şu düz dikiş zikzak ayarı. Bunu sağa çektiğimiz zaman makinenin şu içinde nakış bölümünde ne varsa onu işler. Bunu sola çektiğimiz zaman içinde ne varsa önemli değil, düz dikiş yapar. Şu iğne pozisyon ayarıdır. Sola çektiğiniz zaman bakın iğne sola kayıyor. Ortadayken ortada, sağdayken sağdadır. Bu fermuar dikerken işinize yarar. Ayağın kenarından kenarından diker. Daha sonra şu adım ayarıdır. 1'den 4'e kadardır şuradan. 0'dan 4'e kadar. Dikişin uzunluğunu gösterir. Kaç milim dikiş dikeceğini. Şu ileri geri düğmesidir. Başında ve sonunda dikişin sağlamlama dikişi yapar. Şuradaki de bunun diğer tarafındaki düğmelerde 4 adımda ilik açmadır. Şimdi hepsini göreceğiz zaten. Şimdi düz dikişteyiz. 4. adımdayız. Düz dikiş zikzak ayarımız düz dikişte. Başlıyoruz. Daldırdık, çıkardık iğneyi. Yavaş yavaş pedala basıyoruz.
Bakın bu dikişin arkası penye kumaş, dikişin önü. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle dikişin önü ve arkası bu şekilde. Gördünüz. Arkası. Tamam. Şimdi zikzak yapacağız. Zikzak yaparken de daha önce de şey göstereyim, hatta geri dikişi. Dedim ya şuna bastığım zaman geri diker. Diş dikmeye başladık. Dikişi şöyle daldırdık, çıkardık tekrar. Dikmeye başladık. Buna bastığımız zaman geri diker. İpliği çıkardık çünkü tam oturtmamıştık ipliği. Şöyle yapalım. İpliği oturtmadan dikişe başladığımız için iplik yerinden çıktı. Şunu keselim. Tekrar yapalım ileri geri dikişimizi. Dikişin başında sonunda sağlamlama yapar bu da. Şöyle göstereyim. Netlesin. Evet, dikişin başı, bakın şurası. Arkası, sağlamlaması, dikişin sonu. Şimdi zikzağa geçelim. Makinenin içinde zikzak diski var. Bunu sağa doğru çektiğimiz zaman zikzak alırız makineyi. Şu da adım ayarıdır. Şöyle başlayalım. Daha sonra mesela biraz daha kısalım. Biraz daha kısalım.
Bakın genişten başladık. Dara doğru gidiyor mesela. Şöyle göstereyim. Dar dikişe doğru gidiyor. Bakın iyice daraldı. Bu adım ayarı sayesinde oluyor. Geniş dikişten başlıyor. Dar dikişe doğru gidiyor. Şimdi kumaş kenarında sürfileyi gösterelim. Hazır zikzak içindeyken. Kumaşı ortaya yerleştiriyoruz. Adım ayarını 2'ye 3'e alıyoruz. İğne bir boşa bir kumaşa vuracak şekilde şöyle zikzak ayarındayken dikişe başlıyoruz. Bu basit overlock ya da fakir overlock dediğimiz kumaş kenarı sürfilesidir. Şu şekilde kumaşın kenarından iplik atmasına engel olur. Bunu da bu şekilde gördük. Şimdi ilik açmaya gelelim. Yerleştirdik kumaşı. Şuradan 4'e alıyoruz. 4 iliğin sonunu kapatır. Kapattık. 3'e alıyoruz. 3 geri geri diker. Burada birazcık da şuradan destek oluyoruz. Daha sonra 2'ye alıyoruz. 2 dikişin arkasını kapatır. Daha sonra 1'e alıyoruz. 1 de ileri ileri iliğin diğer tarafını diker. Ben çok biçimli yapamadım ama siz bunu tebeşirle falan çizerek ilik açmasını da yapabilirsiniz. Şimdi ilik açmayı da geçtik. Nakışa geldik. Nakışta makinenin yanında 10 tane zikzakla beraber 10 tane nakış diski var. O disklerden şöyle yapalım. Şunu aşağı atalım. Kapağı açacağız çünkü düşmesin. Bunu açtığımız zaman şurada nakış yeri var. Bunu düz dikişe çekiyoruz bu tarafı. Bu ilik pozisyondayken bunlar oynamaz. Bunları oynatamazsınız. Bunlar oynamıyorsa bilin ki bu ilik pozisyonda kalmıştır. Bunu tekrar normal pozisyona çeviriyorsunuz. Ondan sonra bunlar oynayabilir. Bunu düz dikişe çekiyoruz. Buradan bu şapkayı şöyle tutup kendimize doğru çekince disk yukarı geliyor. Şu zikzak diskini kenara alıyoruz. Daha sonra yerine başka bir nakış diski takıyoruz. Elimizdeki disklerin içinden bir tane seçiyoruz. Her diskin üzerinde yaptığı nakışın şekli vardır. Bakın bunda da böyle. Diskin üzerinde bir çentik var. Burada da bir çıkıntı var. Bakın şurada. Bu çentiği bu çıkıntıya gelecek şekilde oturtuyoruz. Şöyle denk getiremedik.
Tek elimle yapınca biraz zor oluyor. Oturttuk. Daha sonra bunu zikzak moduna alıyoruz tekrar. Şöyle yapalım. Buradan zikzak moduna alıyoruz. Bunun içinde ne varsa şu an onu yapacağız. Bir saniye şöyle yapalım. Tam yerleştirelim. Zikzak moduna alalım. Şimdi buradan adım ayarını 0 ile 1 arasına getiriyoruz. Şöyle 0 ile 1 arasında bir yere. Şimdi nakış bölümüne geçtik. Şu an nakış yapacak makine. Tüm ayarlarımızı yaptık. Hazırız. Baskı ayağını indirdik. Birkaç kere yine elimizle çeviriyoruz. Her şeyin yolunda olduğundan emin olduktan sonra bu şekilde nakışta. Diğer nakışları yapmak için de diğer nakış disklerini takabilirsiniz. Her birinin üstünde kendi desenleri var. Şimdi hepsini tek tek yapmanın anlamı yok. Bu şekilde makinenin kullanımı. Alan kişiye hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın Ensar Bey.